Merhaba arkadaşlar, sizlerle T Y T hazırlık çalışmaları yapıyoruz ve bu çalışmamızda dünyanın şekli ve hareketleri ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Dünya güneş çevresindeki hareketini elips şeklindeki yörüngede üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dünyanın yörüngesinin bu şekle sahip olması durumlarından hangileri üzerinde etkilidir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Dünyanın yörüngesinin elips şekline sahip olması daha çok ay ve mevsim süreleri üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi verilenler arasında bu durumla ilişkili olanları arayalım. Mevsimlik sıcaklık farklarının oluşması. Arkadaşlar, mevsimlik sıcaklık farklarının oluşması daha çok eksen eğikliği dediğimiz durumla ilişkilidir. Gece gündüz süresinin yıl içinde değişmesi ise yine eksen eğikliği ile ilgili bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Yarım kürelerde mevsim sürelerinin farklı olması yörüngenin elips şeklinde olmasıyla ilişkili bir durumdur. Eylül ekinoksunun iki gün gecikerek yirmi üç Eylül'de gerçekleşmesi de yine sevgili arkadaşlar yörüngenin elips şeklinde olmasıyla ilişkili bir durum olduğunu ifade edebiliriz. Bu nedenle sevgili arkadaşlar hangileri ilgilidir dediğimizde, hangileri etki, üzerinde etkilidir dediğimizde üç ve dört olacaktır. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Diğer bir sorumuza baktığımızda şöyle olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki şekilde güneş ışınlarının geliş açılarına bağlı olarak gölge boyunda gerçekleşen değişim gösterilmiştir diyor. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılamaz diye sorulmuş arkadaşlar. Burada şöyle yapacağız. Verilen dört çıkarımı biz şekille ilişkilendireceğiz. Birinci çıkarıma baktığımızda güneş ışınları en büyük açıyla geldiğinde cismin gölge boyu en kısadır. Evet sevgili arkadaşlar, şunu unutmayalım. Güneş ışınları ne kadar büyük açıyla geliyorsa gölge boyu o kadar kısa olacaktır. Bu nedenle birinci çıkarım doğru bir ifadedir ve ulaşılabilir. Güneş ışınlarının geliş açısına göre cismin gölge boyu değiştiği hem şekilde görüyoruz hem de biz şunu biliyoruz. Güneş ışınları büyük açıyla geldiğinde gölge boyu kısa, güneş ışınları küçük açıyla geldiğinde gölge boyu uzun olur ifadesini.
Bu nedenle ikinci çıkarımında ulaşılabilir ve doğru olduğunu söyleyebiliriz. Üçe bakalım. Güneş ışınlarının yere düşme açısı azaldıkça gölge boyu kısalmaktadır ifadesini söylemiş. Tam tersi olacak. Güneş ışınlarının yere düşme açısı azaldıkça gölge boyunun uzadığını, arttığını şekilde de görebiliyoruz. Ve dörde bakalım. Güneş ışınları kırk beş dereceden daha büyük açıyla geldiğinde gölge boyu cismin boyunu geçmiştir diyor. Hayır, gölge boyu cismin boyundan daha kısadırı biz şeklimizde yine görebiliyoruz. Hangilerine ulaşılamaz veya hangi çıkarımlar yanlıştır dediğimizde arkadaşlar üç ve dördü söyleyebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Diğer bir sorumuza baktığımızda arkadaşlar, dünya geoid adı verilen kutuplardan basık, ekvatordan şişkin kendine has bir görünüme sahip olsa da genel görüntüsü itibariyle küresel bir şekle sahiptir diyor sorumuzun öncülünde. Aşağıdakilerden hangisi bu şeklin sonuçlarından biri değildir diye soruyor. Yani sevgili arkadaşlar, dünya geoid bir yapıya sahip olsa da genel itibariyle biz ne diyoruz? Küresel bir şekle sahiptir diyoruz. Hangisi küresel şeklin sonuçlarından biri değildir diye sormuş. Yerden yükseldikçe görüş alanının genişlemesi dünyanın küresel şekliyle ilişkili ve küresel şeklin sonucudur. Bir yarısının aydınlık, diğer yarısının karanlık olması da yine dünyanın küresel şeklinin sonucudur. Paralel boylarının ekvatordan kutuplara doğru kısalması yine dünyanın küresel şeklinin sonucu. Cisimlerin gölge boylarının ekvatordan kutuplara doğru uzaması da yine dünyanın küresel şekliyle ilişkili ve bu şeklin sonucudur diye söyleyebiliriz. E seçeneğinde yer alan gece ve gündüz arasındaki süre farkının ekvatordan kutuplara doğru artması daha çok eksen eğikliği ile ilişkili bir durumdur. Bu nedenle küresel şeklin sonucudur diyemiyoruz ve cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Edirne E seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza bakacak olursak sevgili arkadaşlar, bu sorumuz daha önceki yıllarda T Y T'de çıkmış bir sorudur. Aşağıdaki haritada beş yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruluyor. Bir numaralı yerde yirmi bir Haziran'da gece süresi gündüz süresinden daha kısadır diyor. Arkadaşlar bir numaraya baktığımızda bir numaranın biz nerede olduğunu görüyoruz. Bir numara kuzey yarımkürede. Bu nedenle yirmi bir Haziran'da gece süresi gündüz süresinden daha kısadır. Çünkü yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır.
iki numaralı yerde yirmi bir Haziran'da gündüz süresi üç numaralı yerden daha kısadır. Arkadaşlar iki numaralı yere baktığımızda güneyde bir yerde, üçe göre de daha da güneyde bir yerde olduğunu görüyoruz. Ve yirmi bir Haziran'da dünyada güneye doğru gittikçe gündüz süresinin kısaldığını söyleyebiliriz. Ve iki numaralı yer üçe göre daha güneyde olduğu için daha kısa bir gündüze sahip olduğunu da ifade edebiliriz. üç numaralı yerde yıl boyunca gece gündüz arasındaki süre farkı diğerlerine göre daha azdır diyor. Arkadaşlar üç numaraya baktığımızda üç numaranın biz ekvatora yakın bir yerde olduğunu söyleyebiliriz ve ekvatora yakın alanlarda yıl içerisinde gece ile gündüz arasındaki süre farkı az olacaktır. Bu nedenle bu ifademiz de doğrudur. dört numaralı yerde yirmi bir Aralık'tan sonra gündüz süreleri uzamaya başlar ifadesine baktığımızda dört numaralı yer sevgili arkadaşlar kuzey yarımkürededir. Kuzey yarımkürede yirmi bir Aralık'ta en kısa gündüz yaşanacaktır ve yirmi bir Aralık'tan sonra gündüzler uzamaya başlayacaktır. Bu nedenle D seçeneğindeki ifade de doğrudur arkadaşlar. beş numaralı yerde yirmi bir Mart'ta gündüz süresi diğerlerinden daha uzundur diyor. Arkadaşlar yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihleri dediğimiz yani ekinoks tarihlerinde dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. Bu nedenle E seçeneğindeki ifade yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabı E olacaktır.